Klima yok burada.
İyi akşamlar. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
İyi akşamlar. Saygılar, sevgiler.
Canım.
Evet. Hakkı ve Mahmut kır vur parçala.
Evet, Hakkı ben.
Evet. Evet, ben Hakkı, evet.
Kim Hakkı?
Ona henüz karar vermedik.
Evet. O Hakkı'ysa ben Mahmut olayım o zaman.
Sen <laughs> Hakkı ben olayım, evet.
Ben bir Hakkı'yla Mahmut olamadık.
Hakkı'yım ben. İyi
Hoş geldiniz.
Evet.
akşamlar Acun Bey. Merhabalar Acun abi.
Hoş bulduk. Merhabalar Acun abi, merhabalar.
Nereden geliyorsunuz?
Bir yerden gelmiyoruz abi. Bir yerden gidip gelmek lazım da İzmit'te gidip geleyim abi istersen, yani hiçbir problem yok.
Buradan geliyoruz abi.
Hayır yani nereden geliyorsunuz?
Ha.
Nerelisiniz?
Ben İstanbulluyum abi.
Ben de Denizliliyim.
Nerelisin?
Denizlilili. Denizlili olmak çok zor. Yani
Evet.
biri nerelisin dediğinde iki tane lilili oluyor. Çok zorluyor Denizlilileri bu durum.
Li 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 li.
Lili yar.
Olmuyor.
Peki ne iş yapıyorsunuz çocuklar?
Biz bir gece kulübünde sahneye çıkıyoruz abi. Yani sahneye çıkıyoruz dediysem gece kulübünde adam dövüyoruz.
Şarkı söylemiyoruz. Biz sahnede adam dövüyoruz.
Evet. Yani gece can sıkan müşterileri ibret olsun diye sahnede pembeleşinceye kadar dövüyoruz abi. Yani öyle bir durumumuz var.
Morartmıyoruz ama tadında bırakıyoruz. Yani profesyoneliz sonuçta.
Evet.
Çok ilginç meslek ya.
Evet, gerçekten öyle.
Değişik yani bizim bulduğumuz bir meslek ama geleceği olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Yani
Önü açık yani.
müşteri diyelim sorunlu bir müşteri, ne yapıyorsunuz?
Sahneye alıyoruz ensesinden tutup.
Tutuyoruz. Hülya ablanın parçayı koyuyoruz. Sen benim canım. Böyle giriyoruz.
Sen kara sevdalım falan.
Böyle giriyoruz yani stilimiz bu.
Ağzını burnunu kırmak üzerine bir iş.
Evet.
Çok keyifli.
Zor bir meslek.
Tavsiye ediyoruz.
Çok zor.
Ama
Çok zor. Çileli bir meslek yani.
Tabii var, sıkıntıları var.
Hiç şeyimiz yok yani. Güvencemiz yok abi.
Evet.
Hiç yok yani.
Sigortasız çalışıyoruz.
Sigortamızı kendimiz oluşturuyoruz yani.
<laughs> peki. Bu akşam ne yapacaksınız?
Bu akşam sahnede gördüğünüz bu nesneleri kırarak kendimize mümkün mertebe zarar vereceğiz. Yani böyle bir şey planladık.
Evet yani sevgili izleyenler sakın bunu evde denemeyin. Ya da yiyorsa deneyin buyurun yani. <laughs> Kolay değil yani. Kolay değil. Yani. Şimdi Acun abi ben bir mizansen yapacağız burada.
Evet.
Sanki kahvedeymişiz de birbirimize atışıyormuş gibi birbirimize vurmaya oradan başlayacağız.
Evet.
Evet, bir
Senaryo yazdınız yani.
Senaryomuz var abi. Beraber yazdık abi yani.
tiyatral bir kavga sahnesi canlandıracağız sizlere.
Yani ben ilkokul birden beri ilk defa bir şey yazdım abi yani çok heyecanlıyım.
Peki, biz de heyecanlıyız.
Peki siz nasıl, çok pardon, siz nasıl tanıştınız? Yani nasıl bir araya geldiniz?
He, o çok özel yani.
Biz şöyle oldu abi. Şimdi biz yan mahallelerde oturan iki çocuk olarak büyüdük. Şimdi bizim mahallede de bir durum olmuş işte, geçerken vay sen bana baktın, vay ben sana baktım falan gibi bir kavga çıktı. İki mahalle birbirine girdi. Biz tam 50'ye 50 çok güzel bir kavga ediyoruz. Bir aradan dereden biri ağzımın orta yerine bir yumruk attı. Ama bir yumruk attı. Döndüm.
Allah. Ya bırak ya.
İlk vuruşta aşka inanır mısınız Acun Bey? Yani o gün bugün kankayız Acun Bey.
Acun abi o gün kendisi şurama bir kafa attı. Tam şuraya denk geldi bak. Yani hayatımda bu kadar kafa dengi adam görmedim. İnanılmaz.
Ha.
Yani kardeşim benim, kardeşim.
Süper.
Utandırıyor ya. Sağ olsun.
Peki. Ama sizin duygusal bir yönünüz de var galiba. Öyle anladım.
Efendim?
Duygusal bir tarafınız da var.
Çok derinlerde, çok derinlerde. Yani duygusallığımız çok geriye ittik yani. Çok altlarda.
Güldürmeyin, bıyığımız düşecek Acun Bey lütfen yapmayın.
Evet. Ya adam sert olmak için bıyık taktı ama bu bıyık da Cemil İpekçi'ye benzedi Acun abi yani.
Yani
Adam sevimli yani, yapacak bir şey yok. Sevimli olunca zor. Yani kolay değil.
Peki, tamam. Al, Hülya'dan geldi.
Kalem.
bu evet mi demek oluyordu bu?
Evet. Kalem geldi ama bilmiyorum yani.
Fazlasıyla.
Al sen yazı yazmayı seversin.
Belli değil. Ben sağ olun, teşekkür ederim.
Performansa mı geçiyoruz?
Evet, buyurun.
Evet.
Şimdi tiyatral bir şekilde
Mikrofonu buraya koyalım.
ben oturuyorum.
Ben burada duruyorum abi, güya geziyorum. Böyle.
Şşş. Bana mı bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun?
Sana bakıyorum. Ne olacak?
Bana mı bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Cevabını bilmiyorum. Ne olacak?
Ağzını kırarım.
Kimin ağzını kırıyorsun sen?
Al!
Aa! Böyle mi kırıyorsun ağzımı sen benim?
Sopayla döverim adamı. Yavaş vur! Aa!
Aa!
Aa çok acıdı! Çok acıdı! Kim yaptı lan bu sopayı?
Ulan bu sopa gerçek. Allah kahretsin.
Senin benim gücümden haberin var mı?
Yok.
Al!
Ben şimdi çok gerildim ama. Sen benim gücümü bilmiyorsun asıl. Al.
Ha, asıl kazık yere şimdi geliyoruz.
Evet. Bunu köpükten yapmaları gerekmiyor muydu? Beton lan bu. Bismillah. Vurma, vurma, vurma. Bunu daha önce yapan olmadı. Dünya rekoru 42 tane, ben 6 tane deniyorum şu an.
Bu galiba hani tuvaletlerde var ya havlu pan. Herhalde astığımız.
Çekil git tutu. Wow, bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum.
Aa! Daha kıracak bir şey kaldı mı?
Oha, bu gerçek kiremit.
Bunlar gerçek. <laughs>
Bu gerçek, kaç. Aa! Aa!
Acun abi kusura bakma, elimde patladı, kusura bakma yani.
Bazı teknik aksaklıklar. Aa!
Ya Hakkı, seninki duruyor orada seninki duruyor.
Ya o çok kolay be.
Daha fazla şişe kırmayalım kafamıza.
Mikrofonum kaydı ya. Ay.
Arkadaşlar bence
Gerçekten diliniz tutuldu Acun Bey, bunu kabul edin.
Evet Acun abi yani Hülya abla etkilenmedim Allah aşkına yani.
Çok, çok, çok.
Hülya ablamı ben çok seviyorum. Bu arada Acun abi yani kendisine bir şiir yazdım.
Çok.
Onu okumak istiyorum. Çok seviyorum kendisini. <clears throat>
Duygusal bir çocuk.
Çok duygusal bir şiir. Yani Hülya Avşar şiiri.
Adı ne? Adı ne şiirin?
İsmi bu. İsmi Hülya Avşar şiiri. Çok orijinal bir isim değil.
Yo yo, bayağı düşünüp bulmuşsun belli.
Seni gördüğüm zaman deli oluyorum deli. Söyle bana sensizlik mi bu aşkımın bedeli? Ne güzel gözlerin var, denizler gibi masmavi. Benim olursan bağırırım eşek gibi. Ay ay.
Çok şey yapmayalım yani, utanıyorum yani.
Ay nasıl güldüler ya. <laughs> Ay çok güldüler vallahi. Arkamda katıldılar resmen. Ne var katılacaksınız bu
Yani
Aslında duygusal bir şiirdi, gülmemeleri gerekiyordu.
şiire? Ne yani nesine yani AI AI diyen bir adam karşında.
içimdeki evet. Kusura bakmayın ama içimdeki eşeği hala öldürmedim yani.
Biraz vücutlarınız hani biraz vücudunuza takıldım.
Neden? Takılınmayacak gibi değil mi?
Yani ne bileyim ya bari o siyah atletleri giymese miydiniz?
Gerçekten iğrenç görünüyorsun. Gerçekten ama.
Memeler yandan fışkırmasaydı yine bir gideri vardı ama yandan olmadı yani.
Ya yani böyle <laughs> kısa kollu tişört olabilirdi mesela hani biraz daha böyle içimiz açılsın falan.
Evet. Katılıyorum Hülya abla.
Çevrenizdekiler sizden biraz çekiniyorlar herhalde.
Hafif bir çekinme var ama genelde destekliyorlar. Gidin kazanırsınız filan.
Yani desteklemeyeni dövüyoruz zaten yani.
Evet.
Herkes destekliyor sağ olsun mahallede.
Bizi neden desteklemiyorsun diye bir kavga var yani.
Evet.
Vallahi arkadaşlar yani isterseniz...
Acun abi yani geçersek ikinci turda çok daha güzel bir gösterimiz var.
Çok güzel şeyler yapacağız. Söz veriyoruz
Gerçekten.
Evet
gerçekten.
Gerçekten.
mesela ne yapacaksınız ikinci turda?
İkinci turda naçizane birbirimize elektrikli testereyle gireceğiz abi. Yani böyle gırrrr diye ortadan gireceğim yani.
Evet. Diye koşacağız.
Finalde de uçak çekeceğiz abi. Yani mümkünse uçak çek.
Ama uçarken böyle bir değişiklik düşünüyoruz.
Bir de abi yani bunun için bir sürü yere başvurduk. Yani mümkünse senin uçağı alabilir miyiz abi ödünç olarak? Yani bir tur verir misin abi uçağı ya?
Sen vermezsen abi finalde ağzımızla eseri çekeceğiz. Böyle iki yandan.
Evet. Evet. Abi eseri bir tur verir misin acaba yani bize?
Gençler ben o kırdığınız köpüklere benzemem yani onu söyleyeyim size de.
Şu bıyığımın kenarlarıyla alırım aklını.
Tamam.
Bu pırpırlarla.
Zor durumda bırakmak istemiyorum. Çok kostümlü ve bıyıklısınız.
Şu an zaten evet.
<laughs>
Masanın içinden kenara doğru taşmış bir şey demek istemiyorum yani şimdi. Benim canımı sıkmasın yani burada. Burada yabancılar... He. He. Ben ses senden çıktı zannettim aletten. Yani... Anladık Alemdar. Gidiyoruz adım adım finale.
Bence bizi tur atlatmayın. Direkt finale çıkarın. Hani nasıl çok zeki çocuğu birden ikiye atlatırlar direkt.
Evet yani.
Öyle bir şey olsun bu.
Yani rica etsek.
Arkadaşlar biz sizi hiç oylamayalım isterseniz.
Nasıl?
Misafir etmiş olalım.
Ama öyle olmaz abi. Biz buraya geldik, oylanmak istiyoruz yani.
Olmaz. Biz adaletsizlik istemiyoruz.
Evet, oylanmak istiyoruz biz.
Herkes gibi biz de oylanmak istiyoruz Acun abi lütfen.
Evet.
Yok gerçekten ben güzel bir gösteriydi ama gönlüm razı değil.
Biliyoruz.
Gönlüm razı değil.
Biz oylanmak istiyoruz Acun abi. Yani gönlündeniz koparsa jürimizden, Eser abimizden, Hülya ablamızdan, sizden oylanmak
Biz de oy istiyoruz gerçekten. Bizi adaletli.
Ya Çılgınlar Gecesi var, oraya gelin siz.
istiyoruz. Nerede kına gecesine mi davet ediyorsun? Ne yapayım ya? Biz ikinci tura çıkmak istiyoruz yani.
Çılgınlar gecesi.
Bu sene hakikaten güzel bir gece yapacağız. Çılgınlar Gecesi. Ona mutlaka bekliyoruz sizi.
Abi.
Hay Allah'ım ya.
Seve seve.
Öyle mi?
Ama bir oylayın.
Alkışlarla
Ama olmaz böyle ama. Ama olmaz böyle
Oylamadan gitmeyelim. Oylamadan gitmeyelim.
alkışlarla uğurluyoruz.
ama yani. Yani biz istiyoruz oylanmak ya.
Oylanmıyor muyuz gerçekten?
Oylanmıyor muyuz yani? Oylanmıyor muyuz şu an?
İlla oylanacaksanız benim oyum hayır abicim.
Ya böyle şey olmaz abi ya. Hırsımdan çatlayacak. Bir şeyler kırmak istiyorum şu anda ya.
Ben de şu an çok kavga edesim var.
Birimiz şurada bir üç harfli çocuk var. O neydi ya üç harfli?
Alp.
Alp'i dövelim ya. Gel yürü gidelim ya. Böyle şey olmaz abi. Gel buraya.